Merhaba arkadaşlar, ben Doğan Bilgiç. Eşit Ağırlık Akademi Benim Pusulama hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TYT Coğrafya'nın ilk konusu olan insan ve doğa arasındaki etkileşimi inceleyeceğiz. Biz de arkadaşlar coğrafya dediğimizde aklımıza ilk başta dağ, ova, plato geliyor. Ama coğrafya sadece dağ, ova, plato değil, insan ve doğa arasındaki etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır. Bugün sizlerle birlikte bunları işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, insan canlı ve cansız varlıklarla birlikte yaşar. Biz bu insanın yaşadığı ortama doğal ortam diyoruz. Doğal ortamı biz dört kısımda işliyoruz. Bunlardan birincisi litosfer. Litosfer dünyadaki yer kabukları, yer şekilleri, kayaçlar hepsini içinde barındırır. İkincisi hidrosfer. Hidrosfer burada su küre anlamına geliyor. Hidro su demek, fer küre demek arkadaşlar. Dünyadaki tüm suları biz bu alan içinde inceliyoruz, ele alıyoruz. Üçüncüsü atmosfer. Dünyamızın yüzeyini çepeçevre saran gaz tabakası atmosferdir arkadaşlar. Bunun içinde sıcaklık, yağış, rüzgar, nem gibi iklim olayları meydana gelir. Bunların üçünün yaşanabilen alanı ise biz biyosfer diyoruz arkadaşlar. Yani canlıların yaşadığı alandır. Biyo canlı demek arkadaşlar, fer küre anlamına geliyor. Yani canlı küre anlamına geliyor. Bunlar bizim dört tane doğal ortamımız. İnsanlar doğayı her zaman şekillendirmeye çalışır arkadaşlar. Ve insanın üzerindeki faaliyetlerini biz beşeri ortam diyoruz. Bu ikisinin oluşturduğu ortamı ise coğrafi ortam denir. Yani doğal ortam ile beşeri ortamın birlikteliğinden oluşan en geniş alana biz coğrafi ortam diyoruz. Arkadaşlar, insan sadece bu doğal ortamda yaşamaz. Bu doğal ortamı şekillendirmeye çalışır. İnsanın doğa üzerinde bazı etkileri vardır. Tabii ki doğanın da insan üzerinde bir etki vardır. İnsan ve doğa her zaman bir savaş halindedir. Tabii ki insan bu savaşı kazanırsa kaybedecektir aslında arkadaşlar. Çünkü biz doğaya yaptığımız her etkileşim doğaya verdiğimiz zararlardan bir tanesi oluyor. Doğanın insana etkileşimine baktığımda ben kutuplara yakın yerlerde insanların kalın kıyafet giymesini görüyorum. Buraya baktığımda Eskimo'lar kalın kıyafetler giyiyor arkadaşlar. Bunun sebebi doğanın insana etkisi. Yani ne olmuş burada? Hava soğuk olduğundan dolayı bu insanlar kışlık kıyafet giymek zorunda kalıyor. Ben şu an nasıl üstümde tişört varsa, burada yaz mevsimi yaşıyorsam, kışın da mont giyiyorsam bu doğanın bana verdiği bir etkidir. Aynı şekilde Karadeniz'de ahşaptan evlerin yapılması, Akdeniz'de taştan evler, Anadolu'da da kerpiçten evler yapılması, bunların hepsi doğanın insana etkisi. Doğanın insana etkisine baktığımızda çok fazla bir zarar görmüyoruz. Genelde yaşamını etkiliyor ama çok fazla olumsuz bir şekilde etkilemez. Doğanın İnsan üzerindeki etkilerini biz en fazla nüfusun az olduğu veya teknolojinin yetersiz olduğu yerlerde görebiliyoruz. Nüfus fazlaysa veya teknoloji fazlaysa insan doğayı daha fazla etkilemektedir. Burada baktığımızda arkadaşlar kar yağışın fazla olduğu dağlık bölgelerde kış turizmin gelişmesi, biz gidip kış olan bir yerde yaz turizmi yapamayız. O yüzden doğa burada bizi yine etkilemiş oluyor. Karasal iklim bölgelerinde nadasa bırakılması. Bizim yağışımız olmadığı için tarlayı nadasa bırakıyoruz arkadaşlar. Toprak bir sene boyunca boş bir şekilde kalıyor. Kendini yeniliyor ve tekrardan ekiyoruz. Eğer bizim suyumuz olsaydı, doğaya mecbur kalmasaydık bu sefer tarlayı sulayıp o sene tekrar ekebilirdik. Yani nadasa bırakmak kötü bir şey aslında. Anadolu'ya baktığımızda arkadaşlar biz küçükbaş hayvancılık görüyoruz. Çünkü bitki örtüsünün bozkır olması bize burada küçükbaş hayvancılığı yapmak zorunda bırakıyor. Ben Erzurum'da, Kars'ta büyükbaş hayvancılık yapabilirken Anadolu'da küçükbaş hayvancılık yapmak zorunda kalıyorum. Tabii ki doğanın insana etkisi olduğu gibi insanın doğaya çok fazla etkisi var. Bunlardan bir tanesi ulaşım yerleri yapabilmek. Biz ulaşımı kolaylaştırabilmek için arkadaşlar köprüler, viyadükler, tüneller inşa ediyoruz. Bunlar da insanın doğaya zararlarından biri. Sanayileşme faaliyetlerinin ile küresel ısınmanın artması, işte Aral Gölü'nün tarım amaçlı kullanılması, 1986 yılındaki Aral Gölü'ne baktığımız ve günümüzdeki haline baktığımızda çok büyük bir fark görüyoruz. Şu anda Aral Gölü'nün olduğu yer arkadaşlar bir gemi mezarlığına dönüşmüş şekilde. Bu da insanın doğaya verdiği çok büyük zararlardan bir tanesi. Burada önemli olan ne var? Ordu Giresun'da deniz doldurarak havalimanının yapılması. Buradan soru gelme ihtimali yüksek. Çünkü kendi ülkemizde doğaya yaptığımız bir etki bu. Buradan soru gelme ihtimali var arkadaşlar. Büyük Okyanus ile Atlas Okyanusu'nun birbirine bağlayan Panama Kanalı'nın yapılması. Kanalların yapılması arkadaşlar iki tane farklı su kütlesinin birbiriyle etkileşim haline gelmesiyle birlikte deniz canlının yaşamını yitirmesine sebep olur. Biz buraya baktığımızda aynı şekilde Süveyş Kanalı'nı görüyoruz. Eskiden Süveyş Kanalı olmadan önce insanlar Avrupa'dan Ümitburnu'nun çevresinden dolaşarak Hindistan'a veya Güney Asya'ya giderlerdi. Süveyş Kanalı'nın yapılmasıyla birlikte insanlar Afrika'nın çevresinde dolaşmaktansa Akdeniz üzerinden Hindistan'a gitmeye başlamışlardır. Yani Akdeniz'de Kızıldeniz'i birbirine bağlamıştır. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Kızıldeniz'deki canlılar Akdeniz'e gelmiş oluyor. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi balon balıkları. Balon balıkları Akdeniz'e geldiğinde oranın arkadaşlar hayvan çeşitliliğini etkilemiştir. Çünkü balon balıkları diğer balıkların yaşamını etkilemektedir. Aynı şekilde Panama kanalına bakıyoruz. New York'tan bir gemi çıkıp San Francisco'ya gitmek istiyorsa kıta etrafında dolaşması gerekiyordu eskiden. Ama Panama kanalının açılmasıyla birlikte arkadaşlar bu yolu gitmek zorunda kalmıyor. Panama kanalından geçiyorlar. Ama ne oldu? Atlas Okyanusu ile Pasifik Okyanusu arasında bir su kütlesi yer değişimi olmuştur arkadaşlar. Bu da doğaya zararlardan bir tanesidir. Arkadaşlar coğrafyaya baktığımızda coğrafya nedir dediğimizde coğrafya insan ve doğa arasındaki etkileşimi inceleyen bir bilim dalıdır. Coğrafya bilimini incelerken iki kısma ayırıyoruz. Beşeri ve fiziki kısım. Beşeri kısmını bizim ezberlememize gerek yok. Buradaki olanların hepsini zaten mantık olarak yapabiliyoruz. Nüfus coğrafyası, yerleşme coğrafyası, ulaşım coğrafyası, siyasi coğrafya, tarım coğrafyası, ekonomi coğrafyası, sağlık coğrafyası, din coğrafyası, turizm coğrafyası olarak ben bunları attırabilirim. Yani insanın yaptığı tüm faaliyetler aslında bizim beşeri coğrafyanın alanına girer. Burada bilmemiz gereken kısım fiziki coğrafya kısmıdır. Çünkü buradaki terimlere biraz daha yabancı kalıyoruz arkadaşlar. Şuraya baktığımda ben jeomorfolojiyi görüyorum. Jeo yer demek, morfo şekil demek. Yani arkadaşlar yer şekilleri bilimi anlamına geliyor. Yer şekillerinin oluşumunu, yapısını incelen bilim dalı jeomorfolojidir. İkincisi klimatoloji. Bizim iklim bilimimiz arkadaşlar. 3. Hidrografya. Ben hidro gördüğüm zaman bunun su olduğu aklıma gelecek. Hidroloji dersem su bilimi olduğunu, hidrografya dersem sular coğrafyası olduğunu bilmeniz gerekmektedir. Biyocoğrafyaya baktığımızda arkadaşlar biyo canlı demek. Ben buna biyocoğrafya dersem canlı coğrafyası olur. Biyoloji dersem canlı bilimi olur. Beşincisi arkadaşlar kartografya. Kartografya harita bilimi. Bunu unutmayalım, bu önemli. Bu coğrafyanın alt dalları bize yetmiyor. Bunların bir de yararlandığı alt bilim dalları var. Onlar neymiş hemen bakalım. Jeomorfoloji arkadaşlar yer şekilleri bilimi olduğunu söylemiştik. Ve yararlandığı bilim dallarına baktığımda ben jeoloji, yer bilimini, pedoloji, toprak bilimi, petrografi, taş bilimi, jeofizik ise arkadaşlar yer fiziği bilim olarak karşımıza çıkmaktadır. Jeomorfoloji bu şekilde arkadaşlar. Klimatolojiye baktığımda klimatoloji neydi? İklim bilimiydi. İklim biliminin yararlandığı bir tane bilim dalı var. Meteoroloji. Yani günlük kısa hava olaylarından yararlanıyor arkadaşlar. İklim biliminin. Bizim sıcaklık, basınç, rüzgarlar, Akdeniz iklimi, muson iklimi, basınç değişimi, sıcaklık değişimi, aklımıza gelecek tüm hava olaylarının incelendiği bilim dalı klimatolojidir arkadaşlar. Hidrografiye baktığımda hidronun su olduğunu söylemiştik. Sular coğrafyası anlamına geliyor. Dünya üzerindeki tüm deniz, göl, akarsu, su döngüsü, akıntılar, dalgaların hepsini inceler arkadaşlar ve yararlandığı bilim dallarına baktığımda ben hidrolojiyi görüyorum. Yani su bilimi.
Bunlar önemli. Oseanografya, okyanus bilimi, limnoloji, göl bilimi, potamoloji, akarsu bilimi, hidrojeoloji, yeraltı su bilimi arkadaşlar. Hidro suydu, jeo yer demekti, loji bilimdi. Yani yeraltı suları anlamına gelmektedir. Dördüncüsü ise biyocoğrafya, canlı coğrafyasıydı. Yararlandığı bilim dallarına baktığımda ben biyoloji görüyorum, canlılar bilimi, botanik bitki bilimi, zooloji, hayvan bilimi ve tıp alanından yararlanmaktadır. Beşincisi ve sonuncusu matematik, geometri ve istatistikten yararlanmaktadır. Yani bu bilim dalları tek başına yetmiyor. Başka bilim dallarından da yararlanmak zorunda kalıyor. Bize buradan soru gelme ihtimali yüksek. Arkadaşlar ilk çağ coğrafyacılarına baktığımda genelde ufak tasvirler. Mezopotamya'da, Mısır'da, Doğu Akdeniz'de yaşamış düşünürler tarafından söylenmiş tasvirler aslında. Coğrafyanın kelimesi ilk defa bu dönemde kullanılıyor. Kim kullanıyor? Eratosthenes arkadaşlar. Yunan matematikçi, coğrafyacı, astronom ve filozoftur. Dünyanın çevresini ufak bir hatayla hesaplayan ilk insandır. Yani dünyanın çevre uzunluğunu ilk çağda daha hesaplanmıştır. Bu yüzden bizim coğrafyanın babası olarak geçer. İkinciye baktığımızda Thales var arkadaşlar. Dünyanın şekli ve yapısıyla ilgili fikirler öne sürmüştür. 3. Herodot gezdiği yerler hakkında bilgiler vermiş ve kitap yazmıştır. Aristoteles doğal kaynaklar ile devletlerin gelişiminin ilişkisine değinmiştir. Batlamyus arkadaşlar baktığımızda dünyanın küremsi olduğundan bahsetmiş ve bunları haritalara aktarmışlardır. Dünyada günümüze yakın en doğru haritalardan birini çizmiştir arkadaşlar. Coğrafya Kılavuzu adlı kitabında yazmıştır. Buraya baktığımızda biz eserler görüyoruz. Bizim karşımıza çok fazla eser çıkmıyor. Aslında bu coğrafyanın gelişim sürecinden şu ana kadar bir soru gelmemiş ama gelmeyecek diye de bir şey yok. Burada önemli olan kim var? Amasyalı Strabon. Bu bizim Anadolu'da yaşadığı için önemli. 17 ciltlik bir kitabı var. Bu isimlere baktığımızda arkadaşlar genelde filozof isimleri görüyoruz. Yani ben filozof ismi gördüğümde bunun ilk çağda olduğunu söyleyebilirim. Orta Çağ'a geldiğimizde kilise Avrupa'ya çok fazla bir şekilde baskı uygulamıştır. Bu yüzden bilim İslam coğrafyasına yani Türk İslam ülkelerine kaymıştır. Burada önemli isimlere baktığımızda El-Biruni'yi görüyorum. Muhammed İdrisi, El-Harazmi, İbn Haldun, İbn Batuta olarak geçiyor arkadaşlar. Yani ben Müslüman bir isim gördüğümde bunun Orta Çağ coğrafyası olduğunu söyleyebilirim. Zaten bizim de soruda karşımıza genelde çıkan eser değil, hangi çağda yaşadıklarıdır. Yeni çağa geliyoruz. Yeni çağda arkadaşlar Avrupalılara Çin ve Hindistan gibi uzak doğu ülkelerine gidip oradaki yenilikleri, zenginlikleri almak istemiştir. Bu yüzden deniz yollarını keşfetmeye başlamışlardır. Yani büyük coğrafi keşifler diyebiliriz. Burada arkadaşlar önemli bir isim Bartolomeu Dias ilk defa 1488 yılında İspanya'dan çıkarak Ümit Burnu'nu keşfediyor. Bu keşifle birlikte coğrafi keşifler başlamış oluyor. İkincisi Vasco da Gama ilk defa Avrupa'dan deniz yoluyla birlikte Hindistan'a gidiyor. Bu ne demek? İpek yolu ve baharat yolu önemini kaybetti demek. Deniz yolunun daha ucuz olması ve yeni yerler keşfetme arzusuyla birlikte bu insanlar daha çok denizciliğe dönmüştür. Kristof Kolomb'a bakıyoruz. İlk defa Amerika'ya gidiyor. Orasının yeni bir kıta olduğunu bilmiyor ve orayı Hindistan sanıyor arkadaşlar ve buradan geri dönüyor. Tekrardan Amerigo Vespucci oraya giderek oranın yeni kıta olduğunu anlıyor. Ve ismi Amerigo Vespucci'den geliyor arkadaşlar. Diğer kaşifimiz Magellan. İspanya'dan çıkarak Magellan, bugünkü dediğimiz Magellan Boğazı'ndan geçerek dünyanın etrafında tam bir tur atıyor arkadaşlar. Tam turu Filipinler'de tamamlayamıyor. Filipinler'de öldürülüyor ve onun yardımcısı Sebastian Elcano yolu tamamlamış oluyor. Bizim coğrafi keşifler yapan önemli diğer isimlerimiz de var ama bu kadarını bilmemiz yeterli. Bu dönemden kimi bileceğiz? Belçikalı Ortelius 70 haritadan oluşan ilk dünya atlasını hazırlamıştır. Bu ismi de unutmayalım. O dönemde Osmanlı'ya baktığımızda 3 tane isim çıkıyor karşımıza. Önemli olarak bunlardan birincisi Piri Reis, yani Kitab-ı Bahriye'nin yazarı. Burada gördüğümüz harita dünyadaki en doğru haritalardan biri olarak geçer. Piri Reis kendi gitmediği yerleri bile arkadaşlar duyarak, başkalarından öğrenerek haritalara aktarmıştır. Günümüzde sırlarını korumaya devam etmektedir. İkincisi Katip Çelebi. Bu dönemin ünlü coğrafyacılarından biridir. Üçüncüsü Evliya Çelebi arkadaşlar. Dünyada Orta Doğu, Avrupa ve Kuzey Afrika'da birçok ülkeyi gezmiş. Seyahatname adlı kitabında toplamıştır. Bu kitap isimlerini unutmayalım arkadaşlar. Kitab-ı Bahriye, Cihan Numa ve Seyahatname, yani Osmanlı'da yazılan kitaplar. Bu eserleri bilmemiz gerekmektedir. Ben yakın çağa artık günümüze doğru geldiğimizde 4 tane önemli isim görüyorum. Artık coğrafya arkadaşlar günümüzdeki şeklini almaya başlamış. Bu dönemde daha çok Alman bilim insanları ön plana çıkmıştır. Bunlardan bir tanesi von Humboldt, Alexander von Humboldt. Fiziki coğrafyanın kurucusu olarak geçer. Kosmos isimli eserinde toplamıştır çalışmalarını. Fiziki coğrafyanın kurucusu diyoruz ve bunu unutmuyoruz. İkincisi Carl Ritter. Bu da arkadaşlar beşeri coğrafyanın kurucusu. Bunu da unutmayalım. Ratzel ve Black var. Bunlar da siyasi ve bölgesel coğrafyanın kurucusu olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabi Cumhuriyet döneminde geldiğimizde Reşat Cumhuriyet dönemine geldiğimizde birçok coğrafyacı çıkmıştır Türkiye'den de. Bunlardan bir tanesi Reşat İzbırak, Besim Darkot, Sırrı Erinç gibi önemli bilim adamları bulunmaktadır. Coğrafyanın her bilim dalının ilkeleri olduğu gibi coğrafyanın da ilkeleri vardır arkadaşlar. Bu ilkeleri mantığımıza oturttuğumuz zaman coğrafyayı daha rahat anlayabiliyoruz aslında. Coğrafya her zaman sebep sonuç ilişkisi arar. Yani neden sorusunu sorar. Biz diyoruz ki depremler neden oluşur? Neden olduğunu bulmak zorundayız coğrafya olarak. Neden? Yer kabuğunda levha hareketlerinin nedeniyle oluşur. Yani yer kabuğunda levha hareketleri hareket ettikçe depremler oluşur. Yani coğrafya bir neden bulmak zorundadır. Akdeniz kıyılarında turizmin gelişmesinin nedeni nedir? Ilıman iklim, doğal güzellikler ve deniz turizmine uygundur. İkinci ilkemiz ise arkadaşlar dağılış ilkesi. Coğrafya her zaman nerede sorusunu sormak zorundadır. Yani ben dünyada size çöllerin nerede olduğunu sorduğumda siz bunu harita üzerinden gösterebilmeniz lazım. Coğrafya bunu ister. Baktığımızda çöller nerede var? Asya'da Gobi, Avustralya'da Victoria, Afrika'da Sahra gibi yerleri göstermemiz gerekir. Yani biz her şeye harita üzerinden de göstermemiz gerekmektedir. Dünya haritasına baktığımda ben burada dünya yağış haritası vermiş. Dünyada en fazla yağışın nerede olduğunu bulabiliyorum bu sayede. Yani dağılış ilkesi bizim için önemli. Karşılıklı ilgi, bağlantı ilkesi arkadaşlar. Her şey birbiriyle karşılıklıdır coğrafyada. Her zaman bir etkileşim arar. İklimin tarımı etkilemesi. Akdeniz ikliminin etkili olduğu bölgelerde turunçgil yetişmesi. Burada iklim tarımı etkilemiş. Ormanların yağışla ilişkisi. Bol yağış alan bölgelerde ormanların gür olması. Bu sefer de iklim bitki örtüsünü etkilemiş. Yani coğrafyada her zaman karşılıklı etkileşim söz konusudur. Az önce bahsettiğimiz gibi insan ve doğa birbiriyle her zaman etkileşim halindedir. Coğrafyada bu etkileşimi tüm alanlarda aramaktadır. Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili çıkmış sorularımız var. Bunları çözelim. 4 tane sorumuz var. Bu yer şekillerinin oluşumunu, gelişimini ve dağılışını inceleyen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir? Zaten ben burada bu yer şekillerinin oluşumu dediğinde direkt jeomorfoloji diyebilirim. Ama üst tarafta okumakta fayda var. Karstik bölgelerde topografya yüzeyinde birbirine yakın çok sayıda dolinin bir arada bulunması, delikli karst olarak tanımlanırken tropikal bölgelerde koni şekilli karstik tepelerin yaygın olarak bulunması ise kuleli karst olarak adlandırılmaktadır. Cevabı direkt C diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü yer şekilleri bilimi jeomorfolojiydi. 2022 TYT sorusuymuş. İkinci soruma baktığımda aşağıda bir yörenin bazı doğal ve beşeri özellikleri verilmiştir. Bu özellikler coğrafyanın hangi alt dalı ile daha fazla ilgilidir? Günlük ve yıllık sıcaklık farkları fazladır. Kış mevsiminde karın yerde kalma süresi uzundur.
Sıcaklık farklarının fazla olması yörenin enerji ihtiyacını arttırmaktadır. Yaz sıcaklarına bağlı olarak sulamaya duyulan ihtiyaç fazladır. Direkt arkadaşlar bize burada aslında cevabı vermiş oluyor. Yıllık ve günlük sıcaklık farkı dediğimde ben buna iklim coğrafyası yani C şıkkı klimatoloji diyebilirim. Üçüncü soruya geldiğimde beşeri coğrafyanın alt dallarını istemiş bizden. Hemen bakalım, bu grafikte numaralandırılarak boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Birincisine bakıyorum. Nüfus coğrafyası, beşeri, siyasi coğrafya, beşeri. Cevap direkt A olarak çıkıyor ama diğerlerini de okuyalım. Bitki coğrafyası ne oluyor? Fizikiye girer arkadaşlar. Nüfus beşeri, turizm beşeri, bitki yine fiziki. Eledim, eledim. Siyasi coğrafya toprak coğrafyası, toprak coğrafyası fiziki. E'ye bakıyorum, toprak coğrafyası fiziki. Yani doğada kendi kendine var olanlara ben arkadaşlar fiziki kısımda incelerken insanların yaptıklarını beşeri kısımda inceliyorum. O yüzden cevabımız A şıkkı. Dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar yukarıdaki sorularla yoklanmak istenen bilgiler arasında coğrafyanın hangi alt alanına ait inceleme konuları yoktur? Bulunduğunuz yerleşmede ne kadar insan yaşıyor? Nüfus coğrafyası. Çevrenizde hangi ürünler yetiştiriliyor? Tarım coğrafyası. Isınma ihtiyacınızı hangi kaynaklardan karşılıyorsunuz? Enerji coğrafyası, burada yanlış yazmışız. Düzeltelim. Çevrenizdeki binaların yapımında ne tür malzemeler kullanılıyor? Yerleşme coğrafyası arkadaşlar. Cevap 5 şık olarak karşımıza çıkıyor. Karşımıza çıkabilecek soru ihtimali çok fazla. 2 senede bir soru buradan geliyor. Basit sorular ama dikkat etmemiz gerekmektedir. İnsan ve doğa arasındaki ilişkiyi bilmek arkadaşlar sadece coğrafyayı anlamak değil, hayatı anlamaktır. Bizler de doğayı anlayabilmek için doğayı bilmemiz gerekmektedir. İnsan ve doğa her zaman etkileşim halinde demiştik. Siz de insan ve doğa arasındaki etkileşimlere yorumlarda örnek yazabilirsiniz. Bugünkü insan ve doğa konusunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eşit Ağırlık Akademi YouTube kanalını takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.